Evet, şimdi kulak içi işitme cihazlarında pil değişimini göstereceğiz. Öncelikle cihazımızın pil kapağı hemen şurada bulunmakta. Pil kapağında nasıl yerleştireceğimize dair ufak bir resim var fakat bunu yaşlı kullanıcılarımız fark edemediği için şöyle anlatıyoruz. Öncelikle pili buradan alıyoruz. Pilimizin üzerindeki bantı kaldırdığımız zaman pili en az 3 saniye bekledikten sonra takmamız gerekiyor. Burada bunun önemi pilin hava alması ve daha uzun süre gitmesini sağlıyor. Şimdi pil kapağımızda bir dairenin, yarım dairenin açık kısmı var. Arka tarafı daha kapalı. Pilimizin de pil bantını kaldırdığımız üst tarafı düz, diğer tarafı daha tırtıklı bir şekilde bulunmakta. Şimdi pil kapağındaki tam açık dairenin bize bakacak şekilde tuttuğumuzda pilin de düz kısmı bize bakacak şekilde pili pil kapağına şu şekilde yerleştiriyoruz. Düz yerleştirdiğimizde pil kapağı gayet rahat bir şekilde oturmakta. Fakat bu pili olması gerekenden ters bir şekilde taktığımız vakitte pil kapağı kapanmıyor. Yani buradan da zaten anlayabiliriz. Bunu zorlamamamız gerekiyor. Hemen ters taktığımızda diğer tarafını çevirip pil kapağını kapatıyoruz.